Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet. Evet, bu hafta ne haftası? Trafik haftası. Evet. Bu sebeple böyle geldik. Hiç trafik kurallarından bildiğimiz var mı? Trafik kuralları. Neleri biliyoruz mesela?
Mesela yaya geçidinden geçmeliyiz.
Nasıl yaya geçidinden geçmeliyiz? Nasıl geçiyoruz yaya geçidinden?
Yeşil olduğunda biz geçelim, kırmızı olduğunda...
Evet, o trafik ışığında. Yaya ışığında nasıl geçiyoruz? Tırdık. Değil mi? Sıcaktır. Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola. Evet, başka? Arabaya binerken emniyet kemerimizi takmalıyız. Doğru. Başka bildiğimiz var mı trafik kuralı?
Trafik levhaları.
Söyle bakalım.
Kırmızı ışıkta geçmeyeceğiz. Hep yeşil ışıkta geçebiliriz.
Doğru, doğru. Başka var mı?
Karşıdan karşıya geçerken nereleri kullanacağız? Yaya geçitlerini kullanacağız değil mi?
Evet.
Yaya yolu yoksa alt geçit, o da yoksa üst geçit, yoksa trafik görevlisinin bulunduğu yerler. Onlar da yoksa köşe başlarından hızlı adımlarla koşmadan karşıya dikkatli bir şekilde geçeceğiz. Değil mi?
Evet.
Evet. Peki.
Trafikte.
Peki hepinize. Sonra tekrar sağa bakıyoruz. Sonra tekrar sola. Evet, geçiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Tebrik ediyorum.
Hadi bakalım. Şimdi bunu alalım.
Evet, bekliyorum. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Evet, güzel, emniyet kemerimiz takılı. Değil mi? Ha? Emniyet kemerimiz takılı. Gayet kurallara uygun gözüküyor, değil mi? Evet, peki tebrik ediyoruz sizi. Emniyet kemeri %60'a kadar ağır yaralanmaları önlüyor. İnşallah takmaya devam edin. Kolay gelsin. Hadi sağ olasın. Selamünaleyküm. Evet, nasılsınız? Oo, bak yolcu koltuğunda da takıyorlar. Değil mi emniyet kemeri? Ne güzel. İyiyiz, iyiyiz. Farkındalık çalışması yapıyoruz. Bu hafta trafik haftamız. Size de teşekkür ediyoruz. Emniyet bir tane daha açalım. Evet, selamünaleyküm. Kolay gelsin. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Evet. Emniyet kemerimiz takılı.
Yani sonra da beraber çalarsın.
Sizler de takın, sizler de. Jandarma olmak isteyen var mı? <laughs> Polis daha yüksek. Evet, tüm çocuklarımıza dağıtalım kitaplarımızı.
Çok güzel.
Var mı daha
Kimlik kartları.
Evet.
Numarayı aradım ben.
Ver hocam, götürebiliriz çocukları.
Evet, götürelim. Bir top. Evet, son bir kez düdüklerimizi çalalım. Hep birlikte 1, 2, 3 deyince sayalım.
1, 2, 3.
Evet, tamam, tamam. Hadi bakalım.